Hocam Anlatır'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki artık yazılı haftanız geldi. Bugün sizlerle beraber birinci dönem ikinci yazılının provasını yapacağız. Hadi oyalanmadan hemen başlayalım. Yazılı provamıza başlamadan önce hocamanlatır.com sitemize giderek canlı ders paketlerimizi inceleyebilirsiniz. Bu ders paketlerinin içerisinde burada yaptığımız yazılı provalarının çok daha fazla sorulu olanını ya da daha farklı ders anlatımlarını canlı olarak yapıyoruz ve anlamadığınız bir yer olduğunda doğrudan bize ders içerisinde sorabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani sorularınıza daha rahat cevap alıyorsunuz. Hocamanlatır.com'a giderek canlı ders paketlerini incelemeyi de unutmayın. Hadi hemen başlayalım provamıza. Hiç heyecanlanmanıza, gerilmenize gerek yok. Birlikte halledeceğiz. Hiç merak etmiyorsunuz. Bu sınavımızda, provamızda 6 tane sorumuz olacak ve hepsi farklı farklı puanlanacak. Hepsinin altında, yani daha doğrusu bazılarının altında farklı sorular olabilir. Ne demek istiyorsunuz öğretmenim? Mesela birinci soru böyle yazar, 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 yazar. Sonra bir A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı sorar. Üçünde de farklı cümleler ya da sorular yazıyor olur. Biz bunlara alt sorular diyoruz. Bunların da puanlaması haliyle farklı oluyor. Daha sonra arkadaşlar ne yapmanız lazım? Kelimeleri doğru yazmanız gerekiyor. Yoksa tam puan alamıyorsunuz. Toplam puan olarak baktığımızda ise karşımıza 100 puan olarak çıkacak arkadaşlar. Hadi birinci soruyla başlayalım. Benden önce ekranı durdurup kendiniz çözmeyi bir deneyin bakalım. Ne kadar doğru oluyor, ne kadar yanlış oluyor görelim. Şimdi baktık arkadaşlar, ben de hemen başladım. Burada demiş ki aşağıdaki teksti yani metni oku. Daha sonra da doğru isimleri fotoğrafların altına yaz. Tamam öğretmenim, hadi okuyup hemen yazalım. Şimdi demiş ki okulumuzda herkesin önemli işleri var demiş. Sonra Doktor Lee demiş. Şimdi isminden aslında belli oluyor ama gene de devamını okuyalım. Help students when they feel sick. Yani hasta hissettiklerinde öğrencilere yardım eder. Bu kimin göreviydi? Tabii ki de okuldaki doktorumuzun ya da hemşiremizin de. Hemen geldim, yapmam gereken şey şu. Buraya Doktor Lee'nin adını yazmak. Tek yapmam gereken şey bu arkadaşlar. Sonra ikinci kişiye gittiğim zaman Mr. Stone görüyorum. Burada da anlatılan şey ise şu. Öğrencilere ne yapması gerektiğini öğretiyormuş. Nasıl spor yapacaklarını ya da egzersiz yapacaklarını öğretiyormuş. O zaman Mr. Stone elinde düdük olan bizim koçumuz, yani beden eğitimi öğretmenimiz de. Hemen koştum buldum. Koştum Mr. Stone dedim. Geldim diğerine. Miss Brown.
demiş. Peki ne yapıyormuş? Mutfakta öğrenciler için yemek hazırlıyormuş. Bizim de bu okuldaki cook dediğimiz, yani aşçı dediğimiz kişiydi. Hemen aşçı fotoğrafını buldum. Miss Brown yazdım. Süper, geldim sonuncuya. Bir tane kaldı, hemen yazayım öğretmenim ama gene de doğrulamasını yapalım. Sınıfta ders anlatır, sınıfta ders işler demiş. Haliyle bu da Miss Red olacak. Hepsini doğru yaptıysanız 10 puan arkadaşlar. Yazım yanlışı yaptığınız her yerde kendinizden 1 puan kırabilirsiniz. Geldim ikinci soruya. Bunu da önce kendiniz deniyorsunuz. Peki öğretmenim burada ne istiyor bizden? Bir masa var, yanda cümleler var. Yine boşluk doldurmamız gerekecek. Fotoğrafa göre böyle masanın üstündeki objelere bak, boşlukları da doldur, cümleleri tamamla demiş bize. Bu dört boşluğu da yaptığınız takdirde 10 puan alacaksınız. Öğretmenim bunların puanı neden az? Çünkü çocuğum bunlar aslında önceki sınavda daha yoğun olarak çıkmış sorular ya da daha az soru çıkabilecek şeyler. O yüzden ne yapıyorlar? Buraya daha az puan veriyorlar size. Ama gene de kekten bir puanınız olsun, böyle cebe kolay puan atın diye de sorabiliyorlar. Buralar sizin kolay puan alacağınız yerler. Geldim there is a demiş. Masanın üstünde bir tane olan bir şey bulmam gerekiyor. Baktım masanın üstünde bir tane olan bir silgi var, bir de ne var? Kalemlik var arkadaşlar. Önce hangisini yazmak istiyorsanız. Ben pencil case yazdım. Sonraki cümleye geçtim. Yine masanın üstünde bir tane olan bir şey yazacağım. Buraya da rubber yazdım. Eraser da yazabiliyorduk biliyorsunuz ki. Ama rubber'ı daha çok tercih edecektik. Tamam, şunu yazdık, şunu yazdık. Devam ediyorum. Bu sefer masada iki tane olan bir şeyi sormuş. Baktım burada kalemler var, bir de cetvel var. Hangisi iki tane? Tabii ki de cetvel iki tane. Burada cetvelin ne demek olduğunu bilmeniz gerekiyor. Ruler diyeceksiniz. Ama öğretmenim bir hata yaptınız burada. Ne hata yaptım çocuğum? Öğretmenim birden fazla şeyden bahsettiğimiz için S takısı koymamız gerekiyor. Süpersin. Yani buraya biz ruler değil rulers diyoruz arkadaşlar. Buraya ruler derseniz puan kaybedersiniz. S takısı getirmeyi unutmayın. Neden? Çünkü elimizde iki tane var. Geldim diğer cümleye. Masada 3 tane olan bir şey arıyorum. Baktım zaten kalem kaldı. Hemen koştum buraya pencil yazdım. Ama ben biliyorum ki benim öğrencilerim buraya pencil değil pencils yazar. Çünkü birden fazla eşyadan bahsediyoruz. O yüzden çoğul eklememiz lazım. Süper. Eğer hepsini doğru yaptıysanız, bu şekilde yazdıysanız 10 puan alıyorsunuz. Şunu unutmayın. Bunu mesela silgiyi ilk boşluğa, kalemliği ikinci boşluğa yazdıysanız da doğru olur arkadaşlar. Her türlü sadece masada bir tane olanları yazmamız gerekiyor. Eğer ki S takısını unuttuysanız buradan kendinizden bir puan kırmanız gerekecek arkadaşlar. Geldim 3. soruya. Bakın burada alt sorular var. Bahsettiğim bunlar da. Hemen benden önce bir deneyin bakalım nasıl oluyor. Ben de başladım. Teksti oku, buna göre de soruları cevapla demiş. Tekste baktım, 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 baktım. Önce bizden soruda ne istiyor onu anlıyorum. Nerede aileler genellikle piknik için nereye giderler diye sormuş. Where yani nerede ya da nereye şeklinde çeviriyoruz. Nereye giderler? Şimdi baktığımızda gitmek diyeceğiz. Nereye gidiyorlarmış onu bulacağız. Şimdi aileler pikniğe gidiyorlarmış. Hafta sonları genellikle ırmakların yanına ya da parka gidiyorlarmış. Hop, tuttum bu cümleyi komple böyle yazdım. They usually go to a park or near a river dedim. Bu kadar arkadaşlar. Burayı doğru yazarsanız ne yapıyorsunuz? Tam 5 puan alıyorsunuz. Yani her bir soru 5 puan değerinde olacak. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Eğer burada mesela he diye sorarsa ona göre ek getiriyoruz. Burası geniş zaman içeren bir soru. Baktığımızda aileler hangi yiyeceklere yiyecek olarak ne getirirler diye sormuş. Devamını okudum. Ailelerden yiyecek getirirler, sandviç yaparlar ve ne getirirlermiş? Meyve ve meyve suyu getirirlermiş. Hemen bunu da yazacağım. Böyle cümleyi komple yazdım buraya. They make sandwiches. Hemen yazıyorum. And bring fruit and juice dedim. Komple aslında aldım, ne yapıyorum? Alakalı olan cümleyi cevap olarak yazıyorum. Ama neden? Öğretmenim burada tense'ler yani öznelere baktığımızda özneler cümlelerle uyuyor. O yüzden böyle yazdım. Devam ettim. Burada demiş ki çocuklar yemekten sonra ne yaparlar? Devamını okudum. Yedikten sonra çocuklar ne yapıyorlarmış? Futbol ya da saklambaç gibi oyunlar oynuyorlarmış. Tamam, öğretmenim ben cevabı buldum o zaman. Evet çocuğum buldun. Hemen aldın, yapıştırdın cümleyi. After eating, children play games like football or hide and seek dedim. Yani futbol ya da saklambaç gibi oyunları oynadıklarını öğreniyoruz sizlerle beraber. Bu üçünü de doğru yaptıysanız toplamda 15 puan kazanıyorsunuz. Her yaptığınız yazım yanlışı için kendinizden 1 puan kırabilirsiniz. Hemen geçtim. Bu soruyu da ne yapıyorsunuz?
Kendiniz deniyorsunuz önce. Ben de hemen başlıyorum. Şimdi fotoğraflara bak. Örneğe göre bir tane cümle yaz. Burada sana ne yapmış? Bir tane de örnek vermiş. O yüzden çok şanslısın. Baktım. Burada bir kız vermiş, daha sonra kalp vermiş, daha sonra bir de böyle fotoğraf çizimi gibi bir şey vermiş. Hemen cümleye, örnek cümleye bakıyorum. Zeynep resim çizmeyi sever. O Art Club yani resim ya da sanat kulübünün bir üyesi demiş. Ha, o zaman bizim için ne önemli? Yapmayı sevdiği aktivite, bir de kulübü önemli. Bizden de istediği şey ne? Hem sevdiği şeyi yazacağız hem de ona uygun kulübü bulacağız arkadaşlar. Hemen geldim. Levent diye birini vermiş, sevdiğini söylemiş. Buraya isterseniz likes diyebilirsiniz, isterseniz loves diyebilirsiniz. Öğretmenim buraya biz neden s takısı getiriyoruz ki? Çünkü eylemi yapan, seven kişi o demiştik hatırlarsanız. He, she, it'ten biri olduğu için s takısı getiriyorduk. Bu da geniş zamanın bir konusuydu. Hemen devam ettim. Ne yapmayı seviyormuş? Futbol oynamayı seviyormuş. O yüzden hemen yazdım. Playing football. Tamam. Sevdiği cümleyi yazdım. Hemen diğer cümleye geçtim. He is a member of the... Hangi kulübün üyesi olabilir? Futbol oynamayı seviyorsa diye bir düşündüm. Aklıma ne geldi? Spor kulübü geldi. Hemen o yüzden buraya Sports Club dedim. Yani bizim için burada önemli olan ne biliyor musunuz arkadaşlar? Burada zaten örnek cümleyi vermiş. Bizim değiştireceğimiz yerler şu ikisi. Yani sevdiği aktiviteyi ve kulübü değiştiriyoruz sadece cümle yazarken baktığınızda. Ne yapıyoruz ama şuraya ing koyup koymayı unutmadığınız çok önemli. Tamam mı? Bir de doğru kulübü bulmanız önemli. Hemen geçtim diğerine. Bahar likes dedim. Ne seviyormuş? Satranç oynamayı seviyormuş. Hemen o yüzden playing chess dedim. Tamam mı? O zaman devam ediyorum. She is a member of the... Ne kulübüne üye olabilir arkadaşlar? Tabii ki de satranç kulübüne üye olabilir. Yani sizin burada dikkat ettiğiniz şuraya ing getirmek, daha sonra da uygun kulübü bulmak. Böyle cümleler yazabildiğiniz takdirde bu ikisini böyle yazdıysanız ne yapıyorsunuz? Tam 20 puan alıyorsunuz. Ne yaptınız? Aslında iki tane şey cevapladınız. Hop 20 puanı cebe attınız arkadaşlar. Bu sorunun içerisinde hem sevdiğimiz sevmediğimiz şeyleri anlatırken kurallar geçerli. Hem geniş zaman kurallarını öğreniyoruz, biliyoruz. Hem okul kulüplerini biliyoruz, hem aktiviteleri biliyoruz. Aslında dört şeyi birden birleştiren bir soru olduğu için bu kadar yüksek puanlı olacak. Hemen geçtim diğer soruma. Benden önce yine deniyorsunuz. Birlikte çözüyoruz. Hemen ne yaptım? Read the text yani metni oku ve Esra kışın ve yazın neler giyermiş bunları bul demiş bize, tamam mı?
Baktım, geldim. Merhaba, benim adım Esra. Renkli kıyafetleri severim. Ne demiş? İlkbaharda elbiseler ve ayakkabılar, aydınlık parlak ayakkabılar giyerim. Yazın hava sıcak, o yüzden de tişört ve etek giyiyormuş. Kışın ise hava soğuk. Ne yapıyorum? Mont ve eldiven giyiyorum. Aynı zamanda kafamı sıcak tutmak için de bir şapka giyiyorum demiş. O zaman ne yapacağım? In winter'dan başlayayım. İlk başta onu gördüm. Hemen in winter kısmını buluyorum. Buldum in winter'ı. Neler giyiyormuş diye bir baktım. Burada mont gördüm. Koştum, coat yazdım. Başka ne giyiyormuş? Eldiven giyiyormuş. Koştum, eldiven yazdım. Daha sonra bir de bize aslında şapka giydiğini söylemiş. Şapka taktığını söylemiş. O yüzden bir de hat dedim arkadaşlar. Tamam, bu kısım bitti. Hemen ne yapıyorum? In winter kısmı, in summer kısmına geliyorum, pardon. Burada kafanızı karıştırabilecek olan, öğretmenim burada da kıyafetler var. Burada da ayakkabı ve elbise demiş mesela. Ama çocuğum burada ilkbahar demiş. O yüzden ne yapıyorum aslında? Bu cümle benim hiç soruda istediği yere değinmiyor. O yüzden burayı hiç dahil etmeyeceğim. Devam ediyorum. Summer'da yani yazın ne giyiyormuş? Hava sıcak olduğu için tişört giyiyormuş ve bir de etek giyiyormuş diyeceğiz. Eğer bu 5 tane kıyafeti doğru yerleştirir ve doğru yazarsanız 20 puan kazanıyorsunuz tam arkadaşlar. Yani hepsi 4 puan olacak. Eğer ki harfleri yanlış yazdıysanız, yani birkaç tane harfiniz yanlışsa her yanlış yazdığınız harften 1 puan kıracaksınız. Geçtim son soruma. Böyle bir soru arkadaşlar geliyor. O yüzden buraya çok dikkat ediyorsunuz. Burası birazcık daha cevabı aşırı belli olmayan size bırakılmış bir kısım oluyor. Peki öğretmenim ne istiyor burada bizden? Genellikle 6-8 cümle istiyorlar arkadaşlar ama biz örnek olarak 5 cümle yazacağız sizlerle birlikte. Günlük rutinden, hobilerinden, boş zamanlarında neler yaptığından bahset diyor. Bir tane bir şey oluştur bize, paragraf, kendini orada bize tanıt diyor aslında. Ve size bir de ne vermiş? Örnek vermiş. Burayı aynı şekilde alıp cevap olarak yazamıyorsunuz maalesef. Değiştirmeniz gerekiyor cevapları. Tamam, ben bir tane örnek yapıyorum kendim için. Siz kendiniz de bir deneyin bakalım. Ben başladım. Her gün ne yapıyorum mantıken? Uyanıyorum. Burada sabahları erken uyanırım demiş. Ben ne yapacağım? Ben de diyorum ki o zaman ben de saat söyleyeyim. I wake up at 7 o'clock dedim. Saat 7'de uyanırım. Birinci cümlem bitti bile. Tamam mı? Devam ediyorum. Başka ne yazabilirim? Ne yazabilirim? I go to school Ne diyebilirim? By bus diyebilirim. Otobüsle okula giderim diyebilirim. Ya da ne yapabilirim? Saat yazabilirim. Burada 8 demiş. Ben bunu değiştireyim. 9 diyeyim. Tamam mı? Yani yukarıdaki cümleleri birazcık daha değiştirerek de yazıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Daha sonra ne yapıyorum? I have lunch diyor mesela. At school diyeceğim. Okulda öğle yemeği yerim dedim. Sonra after school I play, ne oynayalım, ne oynayalım? Basketbol oynayalım mesela. Basketball with my friends. Arkadaşlarımla ne yaparım dedim. Basketbol oynarım okuldan sonra dedim. I go to home at kaç olsun? 6 o'clock. Yani saat 6'da eve giderim. I have dinner with my family. I go to bed at 10 o'clock diyeceğim. Yani baktığınızda mantıken ne yapıyorum? Ben bir gün içerisinde ne yapıyorsam arkadaşlar onu anlatıyorum. Yaptığım tek şey bu. Uyandım, yemek yedim, işte kahvaltı yaptım, okula şu saatte gittim, okulda bunu yaptım, okuldan sonra şunu yaptım, eve geldim, evde televizyon izledim, futbol oynadım, işte ailemle konuştum, zaman geçirdim, bilgisayar oyunu oynadım gibi çeşitlendirebilirsiniz arkadaşlar. Burada rutin olarak aslında kesin olarak bildiğiniz bir rutinden bahsetmeniz gerekiyor. Yani öğretmenim ben şunu mesela have breakfast'ı ben biliyorum öğretmenim diyorsan o zaman have breakfast'ı kullan günlük rutininde, tamam mı? Emin olduğun, nasıl yazıldığına emin olduğun rutinlerinden bahset burada. Okula gitmeyi biliyorsan okula gitmekten bahset. Uyumayı biliyorsan uyumaktan bahset. Şekerleme yapmayı biliyorsan mesela şekerleme yaparım de. Okuldan sonra şekerleme yaparım de mesela. Gibi çeşitlendirebilirsin. Tamam mı? After school I take a nap dersin mesela. Burada sana farklı olarak gelebilecek ne var biliyor musun sadece? Eğer sen günlük rutinini anlatacaksan işin çok kolay zaten. Sadece şuna dikkat etmen gerekiyor. Burada eğer ki senden değil de ailenden bir üyeyi isterse, yani bir tane birini seç, onun rutinini anlat derse. Mesela sen gidip my mother dersen, yani annenden bahsedersen bu zaman bu sefer getirdiğin fiillere geniş zamana göre s takısı getirmen gerektiğini unutmayacaksın. Yani my mother Normalde biz az önce I wake up at 7 o'clock dedik ya. Onun uyandığını söyleyeceksen wakes up diyorduk hatırlarsan. Wakes up at 7 o'clock diyorduk. Yani şuradaki S takısına ne yapman lazım? Dikkat etmen lazım. Yani eğer başkasını anlatıyorsan S takısını unutmayacaksın. Have de unutmayın ki has'e dönüşüyordu. Burada senin günlük rutinin ise çok kolay. Eğer ki başka birinin rutinini anlatacaksan burada dikkat etmen gereken bazı şeyler vardır. Bunları göz önünde bulundurman gerekiyor. Yazılı provamız bu kadardı arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Yorumlarda kaç aldığınızı benimle paylaşıyorsunuz. Bakalım kimler kaç almış arkadaşlar. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hocam anlatır, biz dinleriz, bilgiyle büyür, hep ilerleriz. Dersler eğlenceli, yolumuz açık, başarı bizimle, gelecek parlak. Canlı derslerle yıl boyu buradayız. Soru sor, öğren, hep yanındayız.